Herkese selam. Evet, uzun zamandır yoktum. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar kral geri döndü falan. Öyle bir geyik vardı. Hiç o muhabbete girmeyeceğim. Yani vlog bana göre bir şey değildi. O yüzden vlog yapamıyordum, çekemiyordum. Hamza abi mesela bu işin ustası, üstadı. O yapabiliyor ama benlik bir şey değil vlog. Bu arada hala şu kameraya bakmayı öğrenemedim. Şuraya baktığım zaman kendimi görüyorum. Şuraya baktığım zaman hiçbir şey görmüyorum. Buraya baktığım zaman ekrana göre donmadım, şaka yaptım. Her neyse. Şu an geçen hafta tanıtımını yaptığım İngilizce, daha doğrusu Singilizce. Yaparken eğlendiğim, konuşurken eğlendiğim bir şey. Yapanları gördükçe eğlendiğim bir şey. Eğlenenlerin de olduğunu gördüğüm bir şey. Bakalım siz eğlenecek misiniz? Yoksa öğrenecek misiniz? Yoksa öğrendiklerinizi veya bildiklerinizi unutup bana saydıracak mısınız? Aşağı yorumlara hoş geldin mi yazacaksınız? Neredeydin lan sen mi yazacaksınız? Allah belanı versin senin, bu nasıl bir içerik mi yazacaksınız bilmiyorum. Merakla bekliyorum. Ama en çok beklediğim yorumlar bir sonraki videoda İngilizce konusunda incelememi istediğiniz kelimeler, cümleler, kalıplar bunlar. Ama eğlenceli olsun mutlaka. Evet, hazırsınız artık konuya, mevzuya girelim. Evet, birinci bölüm bileşik kelimeler. Kelimelerimi not aldım. Not aldığım kelimeleri şimdi teker teker birlikte açacağız. Birleşik kelimeler nedir? İki veya üç kelimenin birleştiği kelimelerdir. Zaten bunu biliyorsunuz. İlk kelimemiz hemen şuradan listemizden bakalım. Butterfly. Butter bildiğiniz gibi tereyağı anlamına geliyor. Fly uçmak anlamına geliyor. Butter tereyağı da bildiğiniz gibi hafif bir madde, hafif bir yiyecek. Yani hafif olduğundan uçması kolay anlamına geliyor. Şimdi burada kaliteli bir tereyağı buldukları zaman buna butterfly diyorlar.
Butterfly yani uçan tereyağı demek. İkinci kelimemiz hot dog. Hot dog. Şurada bir yerde kelimelerin nasıl, şurada bir yerde kelimelerin yazılışını göreceksiniz. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Artık nerede olur bilmiyorum. Bu videoyu çekip bilgisayara attıktan sonra göreceğiz. Çünkü ilk defa bilgisayarda bir video editi yapacağım. Ne demiştik? İkinci kelimemize hot dog demiştik. Evet. Hot bildiğimiz gibi sıcak demek. Dog, cat, dog biliyoruz bunları. Dog köpek demek. Hot dog sıcak köpek demek. Bu hot dog zamanında Çin'de köpek yedikleri için Çin'de yapıyorlarmış bunu. Çinliler buraya Amerika'ya gele gele, Amerikalılar Çin'e gide gele, gide gele, gide gele, gide gele. Hot dog'un adı aslında Çince başka bir şeymiş. E, bizimkilere soruyorlar işte çeviri yapa yapa anlıyorlar ki bu sıcak köpek, İngilizcesi hot dog. Hot dog yenilen sıcak bir köpek. Köpek kıymasından yapılıyor. Sosis gibi yapıyorlar. Hot dog adını vermişler buna da. Üçüncü kelimemiz listemizden bakalım. Firefly. Fire ateş demek. Fly uçmak demek. Evet, bir de butterfly vardı. Uçan tereyağından hemen aklınıza gelsin. Firefly'da Kuruluş Osman'ı izlediyseniz uçan ataşlar vardı. Uçan ateş. Uçan ataş diyorlardı onlar.
Allahu Ekber.
Fire ateş demek. Fly uçmak demek. Firefly uçan ateş demek arkadaşlar. Bunları burada Amerika'da çok kullanıyorlar. Özellikle mesela geçtiğimiz günlerde Bağımsızlık Günü vardı. Ulusal Bağımsızlık Günü vardı. O ulusal, ulumsal, Ulusal Bağımsızlık Günü'nde bol bol uçan ateş gönderdiler gökyüzüne. Cümle içinde kullanırsak I am firefly. Geçelim diğer kelimemize. Diğer kelimemiz deadline. Deadline. Dead ölü demek. Line hat demek. Çizgi, şerit ve hat anlamına da geliyor. Deadline ölüm hattı demek. Yakınlarınızda bir yerde bir ölü gördüğünüz zaman bu deadline'ları arıyorsunuz. Telefon numarası var deadline'ın. dokuz yüz on bir. Deadline'ı arıyorsunuz. Şurada bir ölü var diye bildiriyorsunuz. Bazı sokaklarda mesela o sokakta bir ölü varsa oraya da yine aynı deadline kelimesi kullanılıyor. Yani deadline kelimesi birden çok anlamı var diyebiliriz. Bir hat olarak, bir de ölüm şeridi olarak. Mesela bir sokağa girdiniz, o sokakta bir cenaze varsa o sokağa bir tabela asılıyor o zaman. Diyor ki deadline.
Veya dead end. Burada diyor ölü var anlamına geliyor. Diğer kelimemize bakalım. Earworm. Earworm. Ear bildiğiniz gibi kulak. Worm kurt demek arkadaşlar. Hatta önceden Worms diye oyunlar vardı telefonlarda, belki görmüşsünüzdür. Kulak kurdu. Bu özellikle Amerika'nın güney kısmında, güneybatı kısmında, yani Los Angeles, San Diego bu taraflarda bulunan, Meksika'da da var ama İspanyolcasını bilmiyorum. Kulak kurdu. Bunlar ağaçlarda yetişiyor, ağaçları kemiriyorlar. Ağacın altında bir insan olduğu zaman insanların kulağına girip kulak zarını patlatıyorlar. Bunlara da earworm deniliyor. Bunun kurtuluşu yok. Earworm kulağınızdan içeri girerse o kulak zarı mutlaka patlar. Onun için bu bölgelerdeyseniz, Amerika'nın güneybatısındaysanız kesinlikle earworm'lere dikkat edin. Kulağınızdan olmayın, sağlıcakla kalın derken diğer kelimemize geçelim. Diğer kelimemiz greenhouse. Bildiğiniz gibi White House var. White House neydi? Beyaz Saray. Greenhouse'da yeşil ev değil tabii ki. Yeşil saray. Beyaz Saray Amerika'nın doğusunda bulunuyor. Washington tarafında bulunuyor. Amerika'nın batısında da böyle bir gereksinim duydular. Ama burada elektrik, petrol, benzin bunlar fiyatları aşırı yüksek miktarlarda. Bundan sebep de buraya güneş enerjili bir beyaz saray değil de yeşil saray yaptılar. Yani bir saray yaptılar, o sarayın adına da Yeşil Saray adını verdiler. Yani greenhouse diye duyduğunuzda sakın kesinlikle aklınıza yeşil bir ev gelmesin. Yani yeşillik, oradaki yeşil çevreci anlamına geliyor. House ev değil, saray anlamına geliyor. Yeşil saray. Birinci bölümümüzü bitirdik. Birleşik kelimelerimizi bitirdik. Şimdi gelin birlikte biraz daha deyimleri inceleyelim. Evet, birinci deyimimiz kick the bucket. Kick, free kick'ten böyle aklınıza gelsin. Serbest vuruş free kick ya. Kick vurmak. The bucket, the bir anlamına gelir. Bir nesnenin başında kullanılır. Belirli bir nesnenin başında kullanılır. Belirsizse o nesne the yerine a veya an kullanırız. Bunu bilirsiniz.
The bucket yani kova. Kovaya vurmak anlamına geliyor. Kick the bucket. Sokakta yürürken bir kova gördüğünüzde arkadaşınıza kick the bucket dediğiniz zaman hemen o kovaya vurması gerektiğini anlar ve gider o kovaya vurur. Bu burada bir adettir. Çöp tenekesini tekmelemek gibi. Mesela bizim orada çöp tenekesini tekmeleyen arkadaşlar vardı. Onur bilir. Kamera titredi mi bilmiyorum. Şimdi geçelim ikinci deyimimize. Let the cat out of the bag. Ya da daha böyle telaffuzunu Amerikalılar gibi yapacak olursak let the cat out of the bag. Böyle konuşuyorlar. Let, let izin ver demek. Out dışı. Cat bildiğimiz kedi ve the bag deyimimiz buydu. Bag çanta, cat kedi. Kediyi çantadan çıkar anlamına geliyor. Bir alışveriş, alışveriş merkezine gittiğiniz zaman, bir alışveriş merkezine gittiğiniz zaman X-ray cihazlarından geçmeden evvel güvenlik görevlisinin devamlı size söylediği bir deyim var. Let the cat out of söylemedim. Let the cat out of the bag. Yani kedinizi çantanızdan dışarı çıkarın. Kediyi X-ray'e sokmayın. Kedi yan taraftan dolaşıyor burada. X-ray'e girmiyor. Bilginiz olsun. Amerika'ya gelirseniz sakın ola çantanızda kediyle birlikte A V M'ye girmeye çalışmayın. Gelelim üçüncü deyimimize. It's raining cats and dogs. It's raining cats and dogs. Gökyüzünden kedi ve köpek yağıyor. Evet. Burada bazı günler gökyüzünden kedi ve köpek yağıyormuş arkadaşlar. Bu da burada devamlı kullanılan bir deyim haline gelmiş. Ben daha denk gelmedim ama denk geleceğimi söylediler. dört senede bir yağıyormuş bu kedi ve köpek gökyüzünden. Leylekler getiriyor bunları. Leylekler getiriyormuş. Böyle beyaz poşetlerle birlikte getiriyormuş leylekler. Sürü halinde, böyle ordu halinde, sürü gibi gökyüzünden aşağı bırakıyorlarmış. Burada mesela sokakta kedi ve köpek göremezsiniz. Onun için bunları sadece mahallelerde, yerleşim yeri olan yerlere bırakıyor leylekler.
İnsanlar sahiplensinler diye. Kimin bahçesine bir kedi veya köpek veya ikisi birden düştüyse o ev sahibi o kedi ve köpeği sahiplenmek zorunda burada Amerikan yasalarına göre. Eğer siz siz olun, bahçenize bir kedi veya köpek düşmüş olursa gökyüzünden onlara şefkatle bakın. Yoksa size hiç şefkatle bakmazlar burada. Bilginiz olsun. Dördüncü deyimimiz burn the midnight oil. Burn the midnight, burn the midnight oil. Yani gece yarısı yağı yakmak. Amerika'nın çok kuzeyinde, yani Alaska tarafında, bir de yine Texas, Arizona, San Diego, Kaliforniya'nın alt tarafları, bu bölgede sık sık elektrik kesintileri oluyor. Alaska tarafında soğuk havadan, aşağıki taraflarda aşırı sıcak havalardan dolayı sürekli elektrik kesintileri yaşanıyor. Marketlerde de, Walmart'larda görebilirsiniz raflarda, direkt marketlerin girişinde, bu bölgelerdeki Walmart'larda marketlerin giriş kapısında kocaman reyonlar var. O reyonlarda Midnight Oil'ler satılıyor. Bunlar gece yarısı yağ oluyor. Gece lambası gibi bir lambaları var. O lambaya döküyorlar. Çok değil, böyle yarım çay bardağı kadar döküyorlar. Sabaha kadar o yağ yanıyor. Aydınlık veriyor. Işık saçıyor sadece. Ve zehirli bir gaz salınımı yapmıyor. Bu da aklınızda olsun. Burada bunu kullanabilirsiniz. Gelelim diğer deyimimize. Diğer deyimimiz go bananas. Yani muzlara git. Zaten bunu herkes bilir. Bananayı bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Go zaten git demek. Trendyol Go gibi. Go bananas, muzlara git demek. Diğer deyimimiz sıklıkça, sıklıkça diye bir kelime olmaz. Sıklıkla kullanılan on the fence. Fence çit demek. On the çitlerin üzerinde demek. Eğer bunu genellikle kargalar için söylüyorlar. Kargalar için kullanıyorlar on the fence kelimesini. Kargalar çoğul, are on the fence. Yani kargalar çitlerin üzerinde duruyor anlamına geliyor. Deyimlerimizi de bitirdik. Bir sonraki videoda öğrenmek istediğiniz veya unutmak istediğiniz kelimeler, cümleler varsa aşağıya yazın. Birlikte inceleyelim. Kendinize iyi bakın.